Selamlar. Bugün biraz nostalji yapacağız ama bildiğiniz türden değil. Bugün üzerine belki de binlerce video çekilmiş, milyonlarca teori üretilmiş o küçük oyuna geri dönüyoruz. Evet, Undertale'dan bahsediyorum. Ama durun, hemen ben hikayeyi zaten biliyorum deyip geçmeyin. Çünkü bugün kimin kimi hırpaladığını ya da hangi sonun daha iyi olduğunu konuşmayacağız. Bugün bu piksel yığını gibi görünen oyunun bizim beynimizin içine nasıl girdiğini, ahlak anlayışımızı nasıl büktüğünü ve bir video oyununda yarı tanrı da olsa tanrı olmanın getirdiği o ağır yükü konuşacağız. Dürüst olun. Hayatınızda kaç tane R P G oynadınız? Final Fantasy, Skyrim, Pokemon, Witcher ya da başkası. Hepsinde mantık aynı görünür, değil mi? Karşına bir şey çıkar, müzik değişir, saldırırsın, düşman ölür, sen güçlenirsin, X P kazanırsın. Bu bir oyun refleksidir. Yıllarca bize öğretilen kas hafızası budur. Bir şey hareket ediyorsa sık ya da vur gitsin. İşte Undertale'ın yaptığı o devasa büyü tam olarak burada başlar. Toby Fox bu oyunu yaparken sadece bir hikaye anlatmadı. O bizim yıllardır şartlandığımız oyuncu dürtülerimizi aldı ve bize karşı bir silah olarak kullandı. Hadi şimdi gelin yer altına inelim ve bu oyunun aslında bize ne anlatmaya çalıştığına, buzdağının görünmeyen karanlık kısmına derinlemesine bir dalış yapalım. Oyuna ilk başladığınız anı hatırlayın. Karşınıza çıkan o ilk kurbağayı, Froggit'i. Alışkanlıklarınız size ne fısıldadı? Saldır. Çünkü o bir engel. Geçilmesi gereken bir veri yığını. Ama Undertale durup size bir dakika dedi. Bununla konuşabilirsin. Belki iltifat edebilirsin. Belki sadece korkuyordur. İşte o an aklınızı kurcaladı. Ve bu akıl dilemması içinizde büyümeye başladı. Ötekinin kim olduğunu, ona gerçekten baktığında bir sorumluluk sahibi olduğunu anladın. Artık o bir nesne olmaktan çoktan çıktı. Onu öldürdüğünüzde onun içinde olduğu evreni yok etmek demekti. Ve Undertale piksellerin arkasına böylesine derin bir felsefe sığdırdı. Bu Levinas'ın ötekinin yüzü kavramıyla tanımladığı bir anlatı bütünüydü. Tabii sizi sıkmamak için Levinas'ın felsefesinin iç yüzünü daha da derinleştirmeyeceğiz. Ama isterseniz Undertale'ın ileriki bölümlerinde daha derin felsefik analizler de yapabiliriz. Undertale'da kimseyi öldürmeden yürüyebildiğiniz yollar da var. Ve bu yollar tabii ki sadece bir oyun modu değil. Oyunun kendisi arka planda bir empati simülasyonu yürütüyor. Şiddetin varsayılan bir çözüm olduğu dünyada şiddetsizliği seçmek pasif bir eylem değildir. Tam tersine inanılmaz bir çaba gerektirir. Dövüşmek kolaydır. Tek tuş, ama bağışlamak için o canavarı anlamanız, onun dilinden konuşmanız gerekiyor. Oyun aslında bize şunu soruyor. Eline bir silah verildiğinde ve tetiği çekmen için hiçbir engel olmadığında yine de konuşmayı seçebilir misin? Basit ama yüz yıllık düşüncelerin ve düşünürlerin bile içinden çıkamadığı bir sorudur bu. Siz işin içinden çıkabildiniz mi?
Şimdi işin rengini biraz daha koyulaştıralım. Oyunlardaki kaydetme ve yükleme mantığını düşünün. Bizim için çok sıradan değil mi? Hata yapın, yükle, yanlış cevabı verdin, yükle, boss seni öldürdü, yükle ve hareketlerini ezberle. Bizim için bu sadece bir mekanik. Ama Undertale evrenindeki karakterler için bu ne anlama geliyor? İşte burada kararlılık devreye giriyor. Oyun bu save load yeteneğini hikayenin merkezine koyuyor. Sen oyuncu olarak zamanı bükme gücüne sahipsin. Nietzsche'nin o meşhur ebedi dönüş yahut ebedi tekerrür fikrini duymuşsunuzdur. Her şeyin sonsuza kadar aynı döngü içine tekrar tekrar düştüğü bir felsefi söylemidir. Kendinizi biraz yerine koyması zor olsa da bir N P C'nin yerine koyun. Bir gün uyanıyorsunuz, arkadaşlarınızla konuşuyorsunuz, yemek yiyorsunuz, sonra aniden dünya kararıyor ve hop sabahın köründe yatağınızda tekrar uyanıyorsunuz. Hiçbir şey olmamış gibi. Ama içinizde garip, sisli bir dejavu hissi var. İşte Sans ve Flowey gibi karakterlerin yaşadığı cehennem tam olarak bu. Flowey'i ele alalım. Çoğumuz onu sadece kötü bir çiçek sanıyor. Ama Flowey aslında biziz. Flowey empati yeteneğini kaybetmiş bir oyuncunun yansıması. O da bir zamanlar iyiydi. O da herkesi kurtarmayı denedi. Ama sonra ne oldu? Sıkıldı. Her diyaloğu ezberledi. Her olasılığı denedi. Ve geriye yapacak tek bir şey kaldı. Acaba hepsini öldürürsem ne olur? Flowey'nin psikopat tavırları aslında bir oyunu beş yüz saat oynayıp artık yapacak bir şey bulamayınca şehirdeki herkesi öldürmeye başlayan G T A oyuncusunun psikolojisiyle aynı. Güç elinizde, sonuç korkusu yok, ölüm yok, her şeyi geri alabiliyorsunuz. Bu durumda ahlak nerede kalır? Sonuçların olmadığı yerde gerçeklik de anlamını yitirir. Flowey aslında bizim karanlık tarafımıza ayna tutar. Ve tabii ki Sans herkesin favori iskeleti. Neden bu kadar tembel? Neden sürekli uyuyor? Çünkü biliyor. Yaptığı hiçbir şeyin kalıcı olmadığını biliyor. Bugün seninle arkadaş olsa yarın sen oyunu tekrar başlattığında o arkadaşlık hiç yaşanmamış olacak. Bu bilginin ağırlığını düşünebiliyor musunuz? Bu tam anlamıyla bir nihilizm bataklığı. Nasıl olsa her şey sıfırlanacak. Neden çabalayayım ki? Diyen bir depresyon hali. Sans'in dördüncü duvarı yıkıp bize göz kırpması aslında bir yardım çığlığı değil, bir kabulleniş. Onun tek umudu bizim doğru şeyi yapıp oyunu mutlu sonla bitirip bir daha asla açmamamızdır. Geldik işin en can alıcı, en rahatsız edici kısmına. Çoğu oyun kötü olmayı havalı gösterir. Kırmızı gözler, karanlık güçler, güçlü zırhlar, türlü büyüler, mükemmel yetenekler, acımasız karakteristik özellikler. Ama Undertale, Undertale size kötü olmanın aslında ne kadar boş ve angarya bir iş olduğunu hissettirir. Bu yolda oynayanlar bilir. Eğlenceli değildir. Cidden sıkıcıdır. Bir odada ileri geri yürürsünüz, rastgele canavar çıkmasını beklersiniz. Tek vuruşla öldürürsünüz. Müzik yavaşlar, neşeli kasabalar sessizliğe gömülür ve o meşhur yazı çıkar. Ama gelen olmadı.
Oyun sizi bilerek ve isteyerek cezalandırmaz. Sizi yalnızlaştırır. Size şunu gösterir. Kötülük havalı bir boss dövüşü değildir. Kötülük sessizliktir. Kötülük bir zamanlar hayat dolu olan Snowdin kasabasının hayalet şehre dönüşmesidir. Burada çok ilginç bir felsefi duruş var. Bu duruş kötülüğün sıradanlığıdır. Gerçek kötülük boynuzlu canavarlar tarafından değil, sadece görevini yapan, sadece merak eden, sadece tuşlara basan insanlar tarafından işlenir. Biz bu rotada sadece acaba Sans dövüşü ne kadar zor diye merak ettiğimiz için herkesi öldürürüz. Nefret ettiğimizden değil, sadece yapabildiğimiz için. Ve oyunun sonunda Chara ile karşılaştığımızda o büyük tokat yüzümüze iner. Oyuna başlarken verdiğimiz isim kendi ismimiz. Chara, yaptığın her şey bendim der. Kazandığın her şey. Bunların hepsi senin istatik takıntındı. Chara oyuncunun istatistikleri yükseltme arzusunun vücut bulmuş halidir. Bize sen tetiği çektin. Ben sadece kurşundum der. Orada anlarsınız ki Undertale'daki asıl canavar yaratıklar değil, monitörün başındaki bizizdir. Sonuç olarak piksel görünüme sahip bir oyunu neden hala iki bin yirmi beş yılında konuşuyoruz? Onun için uzun uzun metinler yazıyor, seslendirmeler yapıyor, videolar çekiyoruz. Neden bu oyun için hala saatler, günler, belki de haftalar harcıyoruz? Çünkü Undertale bize bir ayna tuttu. Bize dedi ki, bu sadece bir oyun değil. Senin seçimlerin önemli. Sen önemlisin. Karşındaki veriden ibaret olsa bile ona nasıl davrandığın senin kim olduğunu belirler. Undertale video oyunlarının bir kaçış aracı olmaktan çıkıp kendimizle yüzleşme aracına dönüştüğü yerdir. Bize kimseyi öldürmek zorunda değilsin dediğinde aslında hayatın kendisine dair bir şey söyledi. Bize kararlılığın sadece dünyayı kurtarmak için değil, aynı zamanda iyi bir insan olmaya devam etmek için tüm zorluklara rağmen nazik kalabilmek için gerekli olduğunu öğretti. Bu videoyu buraya kadar izlediyseniz sizde de o kararlılıktan bolca var demektir. Peki gelelim asıl soruya. Sizin favori anınız hangisiydi? Yorumlarda buluşalım. Çünkü bu oyun üzerine konuşacak daha çok şeyimiz var. Kendinize çok çok iyi bakın ve vaktiniz yettiğince kararlı kalın.